Gözümüzün önünde yapıldı yemeklerimiz. Dün ormanlı pirinci, coğrafi işaret almış ormanlı pirincimizle alakalı bir yarışma gerçekleştirdik. Bugün de konumuz börekler. Herhalde Çatalca deyince, Çatalca'nın hanımları deyince en mahir oldukları konulardan bir tanesi böreklerimiz. Şu anda mesleğimi icra ederken zorluk yaşıyorum. Çünkü öyle güzel kokular geliyor ki bu kokuları duyarken çalışmak inanın çok zor. Çünkü çok iştah açıcı şeyler, harika bir ürünler çıkıyor ortaya. Hanımefendiler görüyorsunuz, hünerlerini gösteriyorlar. Büyük bir hızla, büyük bir şevkle devam ediyorlar. Ben de kendilerine soracağım. Hangi ürünleri yapıyorlar, nasıl yapıyorlar, bize tiyo verecekler mi, meslek sırlarını verecekler mi? Bunların hepsini kendisine soracağız ve şunu da özellikle belirtmek istiyorum ki yaklaşık 20 dakika sonra Doktor Sayın Naim Babüroğlu hocamız, ki kendisi şu anda aramızdalar. Büyük Taarruz biliyorsunuz yarın 30 Ağustos. 30 Ağustos Zafer Bayramımıza ithafen, ki zaten Zafer Haftası'ndayız. Yakın zamanda çıkan Büyük Taarruz isimli kitabını ücretsiz olarak sizlere imzalayacak. Öncesinde sohbetimiz, sonrasında da imza etkinliğimiz gerçekleşecek. Ben buradan Sayın Doktor Naim Babüroğlu hocama da bir kez daha ilçemize hoş geldiniz demek istiyorum. Şerefler verdiniz. Evet, böreklerimiz dedik. Büyük bir merakla izleyicilerimiz de takip ediyorlar. Hanımefendiler neler yapıyorlar diye, hangi börekleri yapıyorlar diye. Ben 3 gündür burada tezgah başından hiç ayrılmayan Taylan ailesinden yine başlayacağım. Gördüğüm kadarıyla çiğ börek. Efendim buyursunlar. Çiğ böreğimiz. Erol abi, çiğ börek çiğ anlamında mı geliyor yoksa Tatar dilinde güzel anlamına mı geliyor?
Leziz yemek anlamına geliyor. Nefis yemek yani demek.
Nefis börek gibi çevirebiliriz.
Kıymadan ve karabiber, soğandan yapılan, hamurla yapılan bir börek yani maya şeklinde.
Ama bunun standardı kıymalı değil mi? Örnek bunun patateslisi olmuyor.
Efendim?
Patatesli olmuyor bu.
Bizde patates olmaz. Bizde kıymalı, çiğ kıymalı. İçine karabiber, soğan, tuz atılır. Başka bir şey yok.
Hamurunun bir özelliği var mı?
Hamuru biraz sert açılır. O kadar yani sert, sert açılır.
Ve böyle cızır cızır da yağda kızartılır.
Yağa attığın zaman hemen çıkaracaksın.
Çok kısa sürede değil mi?
Şöyle bir Şöyle bir reklamını yapalım. <laughs> Bu dünya çapında ün kazanmış çiberek yani. Tatarların çibereği.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Ben Eskişehir'e gezmeye gitmiştim. Yiyemedim bundan çünkü sıra bulamadım. Yani inanılmaz bir talep var orada.
Eskişehir'in zaten yarısı Tatar. Eskişehir'de adım başı çiberekçi vardır yani. Hep kuyruk oluyor. Yani çok talepler oluyor.
Evet, gerçekten özel
Çatalca'da da güzel bir çiberekçiye ihtiyaç var yani. Herkes çiberek soruyor.
bir şef olarak bu görev size düşüyor Erol abi. Onu da siz düşüneceksiniz, bilmiyorum.
Bakalım zamanla.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Çağla annesinin, babasının elinden aldığı hünerleri devam ettiriyor. Genç bir hanımefendi olarak yöresinden ayrılmıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim?
Tam destek.
O zaman ben sevgili Çağla'ya bir alkış rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel. Ne güzel. Selma abla, bir 10 saniye alayım. Ne yapıyoruz şu anda?
Ben şimdi çiğ börek, yufkalar açılıyor böyle ince şekilde. İçine kıymasını koyuyoruz, kapatıyoruz. Böyle, aynen. Bu böyle bu şekilde yapışması gerekiyor kenarları. Hani akmaması için.
Akmaması için.
Hı hı. Ben söyleyeyim mi? Çiğ börek un, su ve tuzdan yapılıyor. Sert bir hamur olması gerekiyor. Kıymasında da kıyma, un, tuz ve su. Bir de karabiber. O kadar. Hı hı.
Çok güzel.
Tatarlar ete çok düşkünüz. Et ve hamur işlerine düşkünüz. Hani sebze pek o kadar sevmeyiz. Bizim her şeyimiz de böyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Az sonra herhalde konuklarımıza da tattıracağız bu güzel lezzetleri. Hep birlikte elinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Efendim burada ne oluyor Ayşe Hocam? Çatalca Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Mutfak Akademisi öğretmenimiz sevgili Ayşe Erdem öğretmenim, ne yapıyoruz şu anda?
Ay hiç bu kadar zorlandığımı bilmiyorum. Hamur çok sert. Açılmıyor.
Ya çiğ böreği mi yapıyoruz?
Çok zor. Vallahi hiç bu kadar zorlanmamıştım. Bu ne böyle?
Çiğ börek açıyorsunuz. Kıpkırmızı olmuş vallahi.
Çi börek yapıyoruz. Bu hafta da bugün de börek günündeyiz. Tüm katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel organizasyonda bizi yalnız bırakmadılar. Tabii ki öncelikle başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bize bu fırsatı sunduğu için. Güzel, eğleniyoruz. Çok keyifli.
O zaman bir akademik soru soracağım. Siz bu işin eğitimini aldınız, üniversitesini okudunuz. Ama mesela burada birkaç gündür çalıştığımız annelerimizden, hanımefendilerden bir şey öğrendiniz mi? Bunu samimi olarak soruyorum.
<laughs> Bir şey öğrendim mi? Yani mutlaka öğrendim. Çoğu aşina olduğum şeyler. Böreği öğrendim. Düşündüm bir orada. Patriot böreğin içindeki soğanlar niye o kadar büyük hep merak ediyordum. Özelliği oymuş.
Demek ki öğrenmenin yaşı yok. Size de bu etkinlik katkı sunmuş oldu. Çok teşekkür ediyorum. Birgül Hanım nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor. Gerçekten çok zor. Ama hamur biraz sert, evet. Arkadaşların işi çok zor. Yemek yapmak gerçekten kolay bir şey değil. Bütün bayanlara, tabii erkekler de yapıyor artık. Onlara da herkese başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Harikasınız. Devam edelim. Oo, burada yapılmışı var. Burada yapılmışları var. Yani öyle bir koku. Bizim has soğanlı patriot böreğimiz. Yani böyle ben... Aguridası mı? Aguridası da var. Vallahi ben böyle konuştukça insanlar bana kızgın kızgın bakıyorlar da ikram edeceğiz efendim. Gerçekten hepinize ikram edeceğiz. Dilme tatlısı bu sefer belli, bildim. Sütlü ama tuzlu değil hamuru.
Sütünü pişirmeden yaptık. Şimdi muhallebi olarak yapıyorlar ama biz öyle değil. Çiğden yaptık. Çiğden. Çok az.
Hamurunda çok az tuz var. Patriot böreği hocam da söyledi. Patriot böreğinin neden soğanları iri oluyormuş efendim? Neden?
Dişe gelsin diye. Lezzetini, evet, aynen öyle. İçinde zaten biliyorsunuz soğan, biber, nane, taze nane özellikle, domatesi var, karabiberi var. İç harcı bu. Hamuru da mayalı hamur yaptık biz bugün bunu. Altını hiç açmadan tepsimize koyduk. Üstünü gözleme yapıp açıp üstüne koyduk. Aynen öyle.
Gönlünüze sağlık. Ne diyelim yani, evlerimizde annemizin yaptığı böreklerin aynısı zaten. Efendim siz mi yaptınız? Siz yapmadıysanız mikrofonu vermeyeceğim. Ablam buyurun.
Sütlü kabak böreği, yeşil kabaktan oluyor. Onu yaptık bu sefer değişiklik olsun diye. Çünkü unutulmaya yüz tutmuş bu börekler. Herkes bilmiyor. Annen yapıyor ama başkası bilmiyor. Evet. Kerem Şef demin dedi ki ben hiç yemedim dedi. Evet, bilmiyorlar yani.
Ama işte bu etkinliklerin bir katkısı da bence bu. Gençlerimiz, işte bak Çağla örneği orada. Annesi babası ne öğretiyorsa bu bir şekilde nesilden nesile aktarılmak zorunda. Siz de buna katkı sunuyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun, buyurun.
Bizim derneğimizin amacı o zaten.
Mübadil kültürünü yaşatmak. Bu anlamda çok ciddi hizmetleriniz var. Büyük Mübadele Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Festival boyunca da değil ki festival boyunca hiçbir etkinliğimizde bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim hoş geldiniz. İki Yaka Mübadilleri Derneği üyelerimiz bu börekten bak, bunu ben susam görüyorum. Ama susam
Göt böreği. Peynir Aytekin'cim. Ben de ilk kez gördüm çünkü ben yapmadım.
olsun, beraber yeriz, ne olacak? Yapmasan da beraber yeriz.
Bırak susamlı gördüm.
Ama çok güzel görünüyor. Bunu kim yaptı? Cengiz abi buyurun.
Evet. Bu da soğanlı ve kıymalı börek. Bu patriot böreği dediğimiz pitesi. Bunu yaptırdık. Eski örf adetleri devam ettirmenin anlayışı içerisinde evde yaptırdık bunu.
İki derneğimiz de yan yana, Büyük Mübadele Derneğimiz, İki Yaka Mübadilleri Derneğimiz. Çatalca'mızın yarısına yakını mübadil torunu, mübadil evladı, Atatürk'ün toprağından gelmiş insan. Bu anlamda da nesilden nesile geçmesi için faaliyet gösteriyorsunuz. Çok önemli bir misyon üstlenmiş durumdasınız. Hepinize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Rengin Hanım, bu neyli börek efendim?
Soğanlı kıymalı börek Aytekin.
Kıymalı soğan.
Evet. Evet, biraz patriot.
As beyaz patriot börek. Kim yaptı? Kim yaptı? Belgin abla mı yaptı? Yani o zaten annesinden el aldı, öyle gidiyor maşallah. Şuraya bakar mısınız? Gerçekten. İnşallah, inşallah. Efendim, Tokat'a doğru mu gidiyoruz bu? Yalnız bu börek, yani bunda bir emek var. Bunu 10 metre uzaktan da görüyoruz. Böyle ilmek ilmek örülmüş bir börek. Lütfen anlatır mısınız?
Tariften anlatmamı isterseniz maya, un, su, tuz, mayalı bir hamurdan elde ediyoruz. Çok büyük elimizle çekerek açıyoruz. İçine bol haşhaş, yağ, sonradan kıvırıp bu hale getiriyoruz. Bol yağla fırında pişiriyoruz.
Bir şey daha soracağım. Dün birkaç yemekte sormuştum. Saat 5'te mutfağa girdiniz, malzemelerinizi topladınız. Kaç saat sonra bu hale geliyor bu börek?
Yani el çabukluğuna da bağlı. Tabii ki 2 saati mayalanma süreci var zaten. 1-1,5 saat. Yapımı da 3 saat diyelim biz ona. Tabii.
Çok emek var. Gerçekten gönlünüzü katmışsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Böreğimizin adı ne? Haşhaşlı kol böreği. Harika. Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Oraya geçmeden önce Sayın Belediye Başkan Yardımcım Ayhan Tutun aramızdalar. Başkanım, size mikrofonu uzatacağım. Ne düşünüyorsunuz börek etkinliğimiz hakkında? Çok iştah açıcı görünüyor, onu söylememiz lazım.
Değerli katılımcılar, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Eren Başkanımız da birazdan burada olacak. O da programa katılacak. Onun sevgi ve saygıları var. Tabii bunca nefis börekleri tanıttınız Aytekin Bey. Buradaki insanlar da bir an önce ne zaman, ne zaman biz de tatacağız, bunun lezzetine varacağız diye bekliyorlar. Hepsine ben ellerine sağlık diyorum. Katılım gösterdikleri için tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. En güzel börek kazansın diyorum ama hepsi en güzel gözüküyor. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Evet. Aman Allah'ım. Kete ama pizzaya benziyor. Keke benziyor. Böreğe benziyor. Hepsinden belki biraz. Değil mi? Siz de her gün katkı sunuyorsunuz ve gayet de açıklayıcı bir şekilde anlatıyorsunuz. Bana bir daha yardımcı olunuz, anlatalım yemeğimizi. Buyurun.
Evet, merhaba herkese. Biz Kars Ardahan Iğdır Derneği olarak buradayız. Bugün yöremize ait kete yaptık. İki çeşit kete var. Damağa göre tatlı ve tuzlu. Un, su, tuz, yağ ve sütten oluşan, mayadan oluşan hamurumuz var. Mayalanma işleminden sonra yufkalar açılır. Bol yağla, tereyağla katlanarak bir araya getirilir. İçine kavurduğumuz unu tatlı sevene şeker katarız, tuzlu sevene tuz katarız. O şekilde keteler hazırlarız. Bayramlarımızda olmazsa olmazımızdır. Çok teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bize verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Belediyemize de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim siz sağ olun. Şunu soracağım. Bunu mesela bunun porsiyonu, bunu kaç kişi yiyebilir? Bir kişi bunu zaten götürür.
Biz yeriz ama damağa göre değişir. <laughs> Biz
Bir de misafir çok olduğu zaman küçük küçük dilip o zaman da servis ediyoruz, değil mi? Hep tabii ki duyuyorduk kete diye, bilmiyorum.
Nasıl efendim? Buyurun.
Yanına tel peynir ve çay alırsan bir kişi yer yani.
Yer değil mi? Valla gerçekten çok güzel görünüyor. Hakikaten harika görünüyor. Yalnız ben de 2 gündür şuradan bir lokma bir şey tadamadım. Bana da aşk olsun, size de aşk olsun. Hiç ikram etmediniz. Küseceğim vallahi size. Gerçekten çok güzel. Tabii ki nazire yapıyorum, şaka yapıyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim yavaş yavaş sahnede hazırlıklarımız gerçekleşecek. Efendim Kent Konseyi Başkanımız ve Ziraat Odası Başkanımız karpuzla katılmış. Karpuz ikram etmişler. Çatalca karpuzu mu? Çıktı değil mi Çatalca karpuzu? Çatalca karpuzumuzu anlatın. Çok kısa lütfen.
Teşekkür ederim. Şöyle, tabii ki bir ormanlı birinci kadar işaretimiz olmasa da bölgemizin toprakları, iklim koşulları sayesinde bu tattığınız karpuzu biz Kızılcaali Köyü'nde yetiştiriyoruz. Bilmiyorum, ben bu zaman bizim karpuzumuz çıkana kadar böyle lezzetli karpuz yemiyorum. Siz de tatın, hakkını vereceksiniz. Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Katkı sundunuz. Çok teşekkür ediyorum. Karpuzumuzla, pilavımızla, ketemizle, çiğ böreğimizle, patriot böreklerimizle yine dolu dolu keyifli bir organizasyondayız. Az sonra Sayın Daim Babüroğlu hocamız sahne alacaklar ve etkinlik alanımıza da şu anda teşrif ettiler. Hanımlar beyler, Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Güzel Beyefendi'yi alkışlarımızla hoş geldiniz demek istiyoruz. Efendim, çeşitli böreklerimizin yanında ferahlatıcı karpuzumuz burada. Tüm standlarımızda imalat da devam ediyor. Yapılanlar da var. Elbette ikram edeceğiz saygıdeğer konuklarımıza. Bu taraf tamamen patriot börekleri Sayın Başkanım. Burası Tokat böreği. Özel, çok özel bir börek. Haşhaşlı kol böreğimiz. Tamamen patriot böreklerimiz. Tokat böreği, ketemiz var. Kars ketesi. Burası izleyici kısmı.
Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yemek programımızın ilk gününde düğün yemeklerimizi tanıtmıştık hep birlikte. Dün ormanlı pirincimizle bir yarışma tertip etmiştik. Bugün de konumuz börekler. Böreklerimizi sizlere tanıtmış olduk. Az sonra da sizlere tatmanız için ikramlarda bulunacağız. Ben mikrofonu Sayın Belediye Başkanıma takdim ediyorum. Buyurun efendim.
Öncelikle ortadan, tamam. Öncelikle herkese merhabalar. Çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli gençlerim, değerli hem Kars Kültür Evimiz, hem Mübadele Derneğimiz, Cemevimiz ve Kırım Türkleri Derneğimiz bizim bu organizasyonumuza 3 gün boyunca renk kattılar. Ben burada renk katan bütün herkese çok çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Tabii biz bu günleri yaparken esasında bir kültürü ortaya koymak istedik. Bir kültürün de en önemli parçaları da esasında o kültüre sahip olan, o kültürü kuşaktan kuşağa, nesilden nesile aktarılmasına da vesile olan damak tadı ve her kesimin, yurdumuzun değişik bölgelerinde yaşayan herkesin kendine özgü yetiştirdiği ürünlerle ortaya çıkarttığı lezzetler var. Dün ormanlı pirincinin hangi yemekler içerisinde nasıl kullanıldığını bir yarışmayla burada sergileme fırsatını da bulduk. Bugün bu yöre derneklerinin kendine özgü böreklerini burada tanıtıyoruz ve hepsi birbirinden lezzetli, hepsi birbirinden değerli börekleri de birazdan hem tanıttığımız hem de damak tadı olarak da lezzetini tattığımız bir ana geçeceğiz. Ben bir kez daha burada kendi kültürlerini, kendi yaşayışlarını, kendi ürettiği ürünlerin böyle böreklere dönüştüğü için böreklerini burada bizlere sunan bütün herkese, katkı sunan herkese, herkesin huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle birlikte Çatalca'da yaşıyoruz ve bu damak tadımızı da iyi ki sizlerle böyle çeşitlendiriyoruz. Hepinizin varlığına sağlık. Yarışmayı burada izleyen bütün herkese de, bu 3 gün boyunca burada takip eden, bugün burada olmayan bütün herkese de tekrar çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanım, 3 gündür yemek etkinliklerimizde bizlere destek olan derneklerimiz, kişilerimiz var. Tadım için arkadaşlarım servis yaparken siz de lütfen bize yardımcı olunuz. Teşekkür plaketlerimizi takdim edelim. Buyurun. Kırım Türkleri Dernek Başkanımız, şefimiz, aşçımız Erol Taylan. Festivalimizin 5. günündeyiz. Yaklaşık 5 gün oldu ve 3 gündür de yemek etkinliklerimiz devam ediyor. Bizlere destek olan tüm kişi ve kuruluşlara siz saygıdeğer Çatalcalılar adına Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Güzel bir teşekkür plaketi takdim ediyorlar. Gerçekten 3 gündür bu lezzetlere doyduk. Bu lezzetleri tüm halkımızla birlikte paylaşmanın zevkini de yaşıyoruz aynı zamanda. Kars, Ardahan, Iğdır Kültür Derneğimiz hiçbir zaman yalnız bırakmadılar bizleri. Bir kez daha teşekkür ediyoruz kendilerine. Trakya Birlik Yağlı Tohumlar Tarım Satış Kooperatifi Çatalca Şube Müdürümüz Sayın Hüsmen İlhan'a sunduğu kurumsal ve bireysel katkılarından dolayı bir teşekkür plaketi takdim ediyor belediye başkanımız. Bir kez daha biz de teşekkür ediyoruz. Çatalca Kent Konseyi Başkanımız ve Ziraat Odası Başkanımız Sayın Seyit Çetin mesaisinin ciddi bir kısmını bizlere ayırdı, destek sundular. Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Kent Konseyimiz, Ziraat Odası Başkanlığımız, Trakya Birlik Kooperatifimiz. Sırada Büyük Mübadele Derneğimiz var. Bir kez daha Büyük Mübadele Derneğimize de teşekkür ediyoruz. Eksik olmasınlar. İki Yaka Mübadilleri Derneğimiz, Patriot Böreklerimiz ki zaten hepimiz aşinayız. Çatalca Cemevimizde bizleri yalnız bırakmadılar. Cemevi Çatalca İlçe Başkanımız Sayın Ali Üşümüş ve birlik beraberindekiler, kıymetli arkadaşları, kıymetli dostları her zaman bizlerle, çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Efendim sizden birkaç dakika isteyeceğiz. Hazır yaptıktan sonra yanımdaki sahnede Sayın Doktor Naim Babüroğlu'nun Büyük Taarruz söyleşisini hep birlikte dinleyeceğiz. Malum yarın büyük zaferimizin yıl dönümü. 103 yıl önce yaşanan ve Türk tarihinin en önemli zaferlerinden bir tanesi. Yarın da büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Yarın gün içinde büyük yağlı pehlivan güreşlerimiz olacak. Akşam da kortejimiz olacak, zafer kortejimiz, ardından Rain Man sizlerle birlikte olacak. Bu akşam saat 21.30'da Koray Avcı sizlerle olacak. Bir kez daha bilgilerinize sunalım.